İslam Tarihi.
Değerli dinleyicilerimiz, yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Değerli dostlar, Hazreti Peygamber'in hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünde sizlere, Peygamber Efendimiz'e peygamberlik görevinin verildiği dönemde Hicaz'da geçerli olan ekonomik ve dini yapı hakkında bilgiler sunmak istiyoruz. Peygamber Efendimiz'e peygamberlik görevinin verildiği dönemde Arabistan'ın ekonomik hayatı genellikle hayvancılık, tarım ve ticarete dayanmaktaydı. Hayvancılık özellikle Bedevilerin temel geçim kaynağıydı. Onlar besledikleri deve, koyun ve keçi gibi hayvanlardan çok yönlü istifade eder, etini yer, sütünü içer, yününden elbise ve çadır yapar, ihtiyacından fazlasını satarak ihtiyaçlarını karşılarlardı. Bedevilerin servetleri sahip oldukları deve ve davar sürüleriyle ölçülürdü. Tarım ve ticaretle uğraşan, yerleşik hayat süren Araplar da Bedeviler kadar olmamakla birlikte kervanlar için gerekli olan deve, bunun yanında koyun ve az sayıda at ve sığır beslerdi. Deve, diyet ve mehir gibi hususlarda ölçü birimiydi. Arap atı da fiziki yapısının güzelliği, dayanıklılığı, zekası ve sahibine bağlılığıyla meşhur olup akınlarda ve savaşlarda özellikle aranırdı. Tarım, Arabistan'ın geçim kaynakları arasında önemli bir yer işgal ediyordu. Düzenli yağış alan Yemen toprakları çok verimliydi. Bundan dolayı Yemen'e yeşil toprak, El Arzul Hadra denirdi. Buğday üretimiyle meşhur olan Yemen'in dışında verimli ve ziraate elverişli topraklar Taif, Medine, Necid, Hayber gibi bölgelerde de bulunmaktaydı. Basra Körfezi bölgesindeki toprakların çoğu da tarıma elverişliydi. Yemame bölgesi yarımadanın tahıl ambarıydı. Yerleşik hayat yaşayan kabileler içinde geçimlerini tarıma dayalı olarak sürdürenler tahıl, meyve, hurma ve sebze yetiştirirlerdi. Hicaz, hurma, Taif'te üzüm üretimiyle meşhurdu.
Bazı şehirlerde tarımdan başka o zamanın standartlarına göre küçümsenemeyecek ölçüde atölye ve tesisler mevcuttu. Başlıca sanayi dalları arasında dokumacılık, demircilik, dericilik, kuyumculuk ve ıtriyatçılık yani parfüm üreticiliği sayılabilir. Arabistan'da tarım ve hayvancılıktan daha önemli bir gelir kaynağı ise ticaretti. Yemenliler çok eski tarihlerden beri ticaretle uğraşır, Hindistan ve Güney Afrika sahilleriyle Orta Doğu arasında ticari faaliyetlerde bulunurlardı. Tarıma elverişli olmayan Mekke'de yaşayan Kureyş kabilesi de ticaretle uğraşıyordu. Bu bakımdan Mekke hem dini hem de ticari bir merkez konumundaydı. Arabistan'da seyahat eden kervanlar sürekli yağmalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalırken, soylu ve itibarlı olarak kabul edilen Kureyş kervanlarına dokunulmazdı. Yol kesiciler şayet bilmeden Kureyş kervanlarına saldırırlarsa, onların harem bölgesi sakinleri olan Kureyş'ten olduklarını öğrenir öğrenmez serbest bırakır ve mallarını iade ederlerdi. O dönemde Arabistan'ın çeşitli yerlerinde beş ila otuz gün arasında değişen farklı sürelerde faaliyetlerini sürdüren ticari yönü ağır basan panayırlar kurulurdu. Bu panayırlar Arapların ekonomik hayatında olduğu kadar sosyal hayatı bakımından da önemliydi. Kabileler arası problemler burada çözülür, en önemlisi de uluslararası mahiyette ve aynı zamanda edebi bir kongre olan Ukaz burada kurulur. Burada bir araya gelen toplumun seçkin kimseleri edebi sohbetler yapar, şairler en güzel şiirlerini burada okur ve o şiirlerin en çok beğenilenleri Kabe duvarına asılırdı. O dönem Arabistan'da bilinen semavi dinlerden en önemlisi ve en eskisi Yahudiliktir. Yahudilik, Filistin'den Suriye Hicaz arasındaki yerlere sığınmak zorunda kalan Yahudiler vasıtasıyla bu bölgede yayılmış, Yesrib'e kadar girmişti. Medine çevresiyle Yemen hariç tutulursa, Yahudiliğin Araplar arasında pek fazla ilgi görmediği müşahede edilmektedir. Yahudilerin vefasız, fitne çıkaran ve mal düşkünü olarak şöhret bulmaları Arapların hoşuna gitmiyordu. Yahudiliğin birçok hükmünün Bedevilerin hayat tarzına uygun olmamasının da bu dinin Araplar tarafından kabul görmemesine sebep olduğu söylenebilir.
Semavi dinlerden Hristiyanlığa gelince, Hristiyanlık Arap Yarımadası'nın kuzey bölgesinde özellikle Gassaniler ve Hireliler arasında yayılmıştı. Hristiyanlık Hicaz bölgesinde yani Mekke, Medine ve Taif'te fazlaca yaygın olmamakla birlikte bilinmekteydi. Bu merkezlerde kölelerden ve hatta eşraftan Hristiyanlığı kabul eden bazı kişilere rastlanmaktadır. Ancak Hristiyanlık Orta Arabistan'daki putperestler üzerinde önemli bir etkide bulunamamıştır. Bununla beraber Yesrib'de Ebu Amir adlı bir şahıs bu dini kabul etmiş ve Evs kabilesinden bir takım insanları da etrafına toplamıştı. İslam'ın doğduğu sırada Sasani İmparatorluğu'nun resmi dini olan Mecusilik de Araplar arasında pek itibar görmemiştir. Bu sebeple Arap Yarımadası'nda bulunan Mecusilerin büyük çoğunluğu Bahreyn, Yemen ve Umman'da oturan İranlılardan ibaretti. Kur'an-ı Kerim'de Araplar tarafından ehli kitap olarak bilinen Yahudiler ve Hristiyanlarla birlikte Sabiiler de zikredilmiş, Allah'ın kıyamet günü bunlarla ilgili hükmünü vereceği belirtilmiştir. Sabiliğin menşei, Hazreti İsa öncesi dönemde resmi Yahudilik anlayışına karşı çıkan Nasuraizm akımına kadar uzanır. Sabiiler, yüce varlık inancı, yaratıcı güç, gnostik dualizm gibi temel inanç esaslarına sahiptirler. Kutsal metinleri vardır. Kendilerine özgü dua, vaftiz, oruç, kurban kesme, kutsal günler, bayramlar ve kendine has işlevleri olan mabetleri vardır. Sarhoşluk veren alkollü maddelerin içilmesini haram, heykel ve suretlere tapınmayı büyük günah kabul ederler. Sabiiler kutsal kitaplarında Hazreti Yahya'ya büyük önem verir, onu ışık peygamberi ve gerçek peygamber olarak tavsif ederler. Ahir zaman ve ahiret inancına sahiptirler. Kur'an-ı Kerim'de işaret edilen Sabiler bunlar olmalıdır. Bu ilk dönem İslam bilginlerinin Sabileri tavsif etmesine uygun düşmektedir. Bu bilginler Sabilerle ilişkili olarak yıldız gezegen kültünden ya da putperestlikten bahsetmemektedirler.
Değerli dinleyicilerimiz, cahiliye dönemi Araplarında güneşe tapanlar da vardı. Meşhur putlardan Lat, Menat ve Uzza güneşi temsil eden tanrılar olarak kabul edilirdi. Güneşin kutsal kabul edilmesi ve tanrı olarak algılanması dolayısıyla İslam'dan önce Abdüşşems yani güneşin kulu adı yaygın olarak kullanılmaktaydı. Mekkeli müşriklerin ay, güneş ve zührenin dışında daha başka yıldızları da kutsal kabul ettiği görülmektedir. Güneşe tapanlar, güneşi temsil eden putun bulunduğu tapınakta güneşin doğuşu, zevali ve batışı sırasında günde üç vakit dua ederlerdi. Bu üç vakit güneşe tapanlara muhalefet için İslam'da bu vakitler kerahat vakti olarak kabul edilmiştir. Bu vesileyle şunu özellikle ifade etmeliyiz. Hiç şüphe yok ki Kuzey Arapları yani Hazreti İsmail ve nesli başlangıçta tevhid inancına sahiptiler. Kabe, tevhid inancının simgesiydi. Putperestlik onlar arasına dışarıdan sokulmuş ve daha sonra Allah'a şirk koşmayı adet haline getirmiş ve zamanla putlara, heykellere ve dikili taşlara tapmaya başlamışlardır. Putperestliğin doğal sonucu olarak put evleri şeklinde çok sayıda tapınak yapılmıştır. Ayrıca her aile bir put edinip evine koyarak ona tapar, ev halkından biri bir yolculuğa çıkacağı zaman elini ve yüzünü bu puta sürerdi. Bu, onun yola çıkmadan önce en son yaptığı iş olurdu. Yolculuktan döndüğü zaman da yine o puta elini yüzünü sürer, bu da o kişinin yolculuktan döndükten sonra ailesini görmeden yaptığı ilk iş olurdu. Dolayısıyla her ev bir tapınak gibiydi. Bunun dışında kabilelerin ortak olarak kullandıkları tapınaklar da vardı. Taif şehrinde oturan Sakif kabilesinin Lat adlı putu vardı. Sakifliler Lat için bir de tapınak yapmışlardı. Bu tapınağı Kabe'ye rakip görürlerdi. Uzza adlı puta Kureyş ve Kinane kabileleri tapardı. Bu put Mekke dışında Batn-ı Nahle denilen yerde bulunuyordu. Medine'deki Evs ve Hazreç'le çevresindeki bazı müşrik kabilelerin putu olan Menat, Kızıldeniz kenarında El-Müşellel'de Kudeyt adlı yerdeydi. Kur'an-ı Kerim'de bu putların adları, gördünüz mü o Lat ve Uzza'yı ve üçüncüleri olan Menat'ı şeklinde zikredilmekte, onların Allah katında bir değerinin olmadığı bildirilmektedir.
O dönemde Kabe'de üç yüz altmış put bulunuyordu. Bunların en büyüğü ve en önemlisi Kabe'nin içinde bulunan Hübel'di. Bu aslen Kuzey Arabistan tanrılarından olduğu halde daha sonra Mekke'ye getirilmişti. Hübel'in Mekke'ye Huzaalı Amr bin Luhay veya Huzeyme bin Müdrike tarafından getirildiği söylenmektedir. Hübel'in kırmızı akikten insan suretinde yapılmış olduğu, sağ elinin kırılması üzerine Kureyş'in ona altından bir el taktırıp taptığı rivayet edilir. Kureyş mensupları hac için Kabe'yi ziyarete gelen kabilelerden istifade etmek ve ilgilerini çekmek amacıyla başka kabilelerin putlarını da Kabe'nin çevresine dikiyorlardı. Ayrıca Safa'da bulunan İsaf ve Merve'de bulunan Naile, Kabe çevresinde yer alan diğer putlardı. Aslında o dönemde Araplar, diğer tapındıkları putlarının yanında gökleri ve yeri yarattığına inandıkları Allah'a inanıyor, ona putlara tanıdıklarından daha üstün sıfatlar veriyor, onun adına yemin ediyorlardı. Kur'an-ı Kerim'de bu hususa işaret eden pek çok ayet-i kerime vardır. Andolsun ki onlara gökleri ve yeri yaratan kimdir diye sorsan, Allah'tır derler. Mealinde Zümer otuz sekizinci ayeti bunun delilidir. Onlar Allah inancına sahip olmakla birlikte putların kendileri için Allah'a birer şefaatçi olduğu düşünür ve onlara kendilerini Allah'a yaklaştırmaları için edindikleri putlara tapar, ahirete ise inanmazlardı. Cahiliye döneminde Allah'ın birliğine inanan, putperestliği reddeden ve Kureyş'in yanlış adet ve inançlarına karşı çıkan bazı kimseler de bulunuyordu. Bunlara Hanif denilmektedir. Tevhid inancına sahip olan Hanifler, Hazreti İbrahim'in dinini yaşatmaya çalışır, Yahudilik ve Hristiyanlıktan uzak kalır, putperestlikle mücadele ederlerdi. Bunlar okur yazar kişilerdi. Bir kısmı İbranice ve Süryanice gibi dilleri bilirdi. Hanifler topluca bir birlik oluşturamadıkları gibi müşterek bir ibadetleri de yoktu. Bireysel olarak dini hayat yaşayan zahit kimselerdi. Kaynaklarda Hanif olarak adlandırılan birkaç kişinin isminden bahsedilmektedir.
Varaka bin Nevfel, Ubeydullah bin Cahş, Osman bin Huveyris ve Zeyd bin Amr bu dönemin önde gelen Haniflerindendir. Bunlar bir defasında bir araya gelerek putperestliğin batıl olduğunu, dedeleri İbrahim'in dininin tevhid esasına dayandığı kanaatinde birleşmiş ve bu dinin esaslarını tespit etmek üzere çeşitli ülkelere dağıtmışlardı. Varaka bin Nevfel, Şam'a, Osman bin Hüveyris ise Bizans İmparatorunun yanına giderek Hristiyanlığı benimsemiş, Zeyd bin Amr ise ne Hristiyanlığı ve ne de Yahudiliği benimsemiştir. O, putlara tapmaz, putlar adına kesilen kurban etinden yemezdi. Kız çocukların toprağa gömülmesine karşı çıkar, şiirlerinde Allah'ın birliği konusunu işlerdi. Arabistan'da bu dört kişiden başka Allah'ın bir olduğuna ve ahirete inanan başka Hanifler de vardı. Güçlü bir hatip olan Kus bin Saide ve Taifli şair Ümeyye bin Ebu Salt bunlar arasında yer almaktadır. Değerli dinleyicilerimiz, bugünkü konumuzu cahiliye döneminde dahi putlara tapmayan, putlar adına kesilen kurban etinden yemeyen, kız çocukların toprağa gömülmesine karşı çıkan ve şiirlerinde hep Allah'ın birliği konusunu işlediğini ifade ettiğimiz Zeyd bin Amr'ın hidayet arayışını anlatarak bitirmek istiyorum. Programımızın başında da ifade ettiğimiz gibi son ilahi din olan dinimiz İslam gelmeden, Peygamberimiz Hazreti Muhammed peygamber olarak gönderilmeden önce Mekke'de putlara tapmayan, Allah'ın birliğine inanan, Hazreti İbrahim'in dinine tabi olan ve kendilerine Hanif denilen az sayıda insan vardı. Zeyd bin Amr da bunlardan biriydi. Onun tek ilah inancına ulaşması zorlu bir çabanın sonucunda gerçekleşmişti. Mekke'deki şirk ortamından bunalan Zeyd, hak dini bulmak amacıyla çıktığı yolda karşılaştığı Yahudi bilgine, belki sizin dininize girerim diyerek dinlerini sorunca Yahudi alim, sen Allah'ın gazabından nasibini almadıkça bizim dinimize giremezsin demişti Zeyd'e. O da, ben zaten Allah'ın gazabından kaçıyorum, yapabilsem Allah'ın gazabını asla yüklenmem diye karşılık vermiş ve Yahudi alimden kendisine başka bir din göstermesini istemişti. O da, benim bildiğim bir Hanif dini var.
O İbrahim dinidir. İbrahim ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı. O Allah'tan başkasına ibadet etmezdi cevabını vermişti. Zeyd onun yanından ayrılarak arayışına devam ederken Hristiyan bir bilginle karşılaşmış ve ondan da aynı cevapları almıştı. Bütün bu olanlardan sonra Zeyd ellerini açarak, Allah'ım ben seni şahit tutuyorum, ben İbrahim'in dini üzereyim diye dua etmişti. Peygamberimiz Hazreti Muhammed kendisine henüz peygamberlik görevi verilmeden önce konumuzun kahramanı Zeyd bin Amr'la Mekke yolu üzerindeki Beldah Vadisi'nde buluşmuştu. Bu birliktelik esnasında Kureyşliler tarafından kendilerine etle yapılmış bir yemek ikram edilince Hazreti Peygamber yemeği yemekten kaçınınca Zeyd de yememiş ve ben sizin putlarınız adına kestiğiniz hayvanların etini yemem. Ben sadece Allah'ın adı anılarak kesilen hayvanın etini yerim demişti. Zeyd, Hicaz diyarına vahiy inmeden beş sene önce putperestliği terk etmiş, ancak İslam gelmeden önce de vefat etmişti. Bu kişi cennetle müjdelenen Sahabi Said bin Zeyd'in babasıydı. Hazreti Peygamber onun hakkında o ahirette tek bir ümmet olarak diriltilecektir buyurmuştu. Ne mutlu Zeyd'e, ne mutlu hak yolun yolcularına. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi.